Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün TikTok güzellik dönüşümlerini izleyeceğiz. Kanalıma abone olup videomu beğendiyseniz, aynı zamanda bildirimleri açıp beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde videomuz gelsin. Ablamızın beline bir korse sardık ve bu bir korseymiş böyle. Ablanın beli yok oldu resmen. Ablanın iç organları korsenin içinde resmen büzüştü. Güzellik böyle kolay olmuyor tabii işte. Sonuçlarını görüyorsunuz arkadaşlar ama böyle bir şeylere gerek yok bence. Hepimiz göbeklerimizden mutluyuz. En azından ben mutluyum şahsen. Bu Barbie saçlarına yapılan dönüşüm videolarına bayılıyorum ya. Şu an Barbie'mizin saçını siyah boyuyor sanırım. Uuu, tam bir gotik prenses. <gasps> Ay ne güzel oldu öyle ya. İnsan bu Barbie'ye bakınca keşke mavi göz olarak doğsaydım diyor. Şuna bakın. Mavi göz, siyah saç ve beyaz ten diyorum. Benim güzellik anlayışım bu sanırım ya. Barbie'miz ama biraz imolara benzemiş. Yani değişik bir saç stili olmuş, evet. Güzel kirpik nasıl uygulanır? Bunu yapıştıran kişi tak diye yapıştırdı. Nasıl yapıştırdım? Ben hiçbir şekilde beceremiyorum. Bir kere bir deneyeyim dedim. Benim takma kirpik burada. Gerçekten takma kirpiği çok güzel bir şekilde takanlara büyük bir saygım ve sevgim var. Şu an bu videoyla sürece güvenmem gerektiğini biliyorum ve sürece güveniyorum. Ablamız neydi, ne olacak? Hadi bakalım. Kimse bana bu iki kişinin bir olduğunu anlatamaz, İnandıramaz. Ama bu kanalın aboneleri bilir ki nereden nereye ne videoları gördük. Ne yazık ki inanmak durumunda kalacağım. Abla resmen renk attı, lensler gelmiş, saçlar bambaşka bir şeyler olmuş. Her şeyden çok net bir dolandırıcılık olduğu apaçık ortada. Bu kadının dönüşüm videolarına bayılıyorum. Gerçekten şu an bakalım neye dönüşecek. Saçları o kadar güzel ki. Ne muazzam bir şey. Saçlarına nasıl yapıştırdın onları? Lütfen bana da yap. Lütfen. Abla altına denediğim en mükemmel eyeliner yazmış ama bu bir eyeliner değil ablacığım. Eyeliner değil, bu bir sürme. Evet, ismi sürmesi deniliyor sanırım. Şimdi nasıl bir dönüşümle göreceğiz? Sanırım abla harbiden göbeğini yok edecek. İnanamıyorum. Ne? Korseler tam bir dolandırıcılık. 2 squat, 2 halter, 2 şınav, 2 mekik. Gerçekten korse ihtiyacın olmadan karnını düz bir şekilde yapabilirsin ablam. Yani bu kadar da biraz fazla sanki. Eski kaş boyama şekli bu tarzmış ve yenisi de bu tarz. Hiçbir şekilde kaşlarımı boyayamıyorum çünkü kaşım yok. Kaşlarımı ben boyarsam büyük ihtimal şöyle simsiyah kalır. O yüzden boyamayı bilmediğim için hiç böyle sulara girmiyorum. Şimdi bu güzellik dönüşümü videosundan çok rahatlama videosuna geldik. Kesinlikle ya. Şu diş arası temizleme fırçasıyla kaşların dağıtılmasına bayılıyorum. Bunlar fazlalıklar sanırım. Evet, bunları cımbızla çekeceğiz. Aha, rahatladım ya. Yalnız ablanın hiçbir şekilde tepki vermemesi ve nasıl kızarmış. Evet. Gerçekten güzellik çok zor ya. Zor. Kadının saçları kıvırcık, diğer tarafları düz mü? Nasıl oluyor ya böyle bir şey? Azıcık keratin ihtiyacı varmış bu ablanın ve kuaföre gitmiş. Bakalım ne olacak? Saçımızı yıkadık. Umarım sonu hüsranla biten bir saç videosu olmaz ya. Yalnız hiçbir şey değişmedi ki şu an. Zaten oralar kıvırcık değil miydi? Düzleştireceksek niye bir saat boyunca keratin yaptık? Sonuç güzel oldu.
<laughs> Ama tam da bir dönüşüm videosu olmadı sanki. Beni bir hüsrana uğrattı bu video. Bu ne? Aa, kaç kat fondöten var Allah aşkına orada. Yapay dudak yapmışlar ya. Vazelin mi var suratında? Ablanın suratında kaç kat vazelin var? İnanamıyorum. Abla bir pürüpak oldu, yemin ederim gözüm açıldı ya. Meyveler ve sebzelerle makyaj yapabileceğinizi biliyor muydunuz? Bilmiyorsanız bu kızın kanalına bir abone olun lütfen. Öğrenelim böyle şeyleri. Dolmalık biberi ısıtıyoruz ve kendimize eyeliner yapıyoruz. Aynı zamanda kaşlarımızı yapıyoruz. Ejder meyvesinden yanaklarımıza allıklar. Minik domatesten de ruj mu yaptık dudağımıza? Parlatıcı yaptık. Domates itemi pek hoşuma gitmedi benim. Ağzım domates kokar.
Derde bakın, derde bakın.
İnanıyorum ki bu dönüşüm videosu çok güzel bir şekilde sonlanacak. Hadi bakalım. Ve ortaya muazzam bir şey çıkıyor. İlah mısın, silah mısın? Şu an ise çok değişik bir kontür şekli görüyoruz. Ben hiçbir şekilde kontür yapmıyorum. Yüzüm zaten kemikli. Daha da kontür yaparsam da iskelete dönerim. Ne güzel oldun ya. Ama yapmayı isterdim. Eğer bu ablaya dönüşeceksem net yapmak istiyorum yani.
O kontör şeylerim yok. Kontör.
Davete falan gitmelik sanırım bir göz makyajı yapıyoruz. Yalnız ne güzel oldu. Bayıldım. Işıl ışıl. Mısırlı kadınların göz makyajlarına benzemiyor ama bayıldım. Bayıldım. Kleopatra tarzı. Bu akımı biliyoruz değil mi? Ablalar makyajsız haliyle kapıya vuruyorlar. Sonra kapıda da çok güzel bir şekilde makyajlı hale çıkıyor. Onda 10 veriyorum ablacığım. İyi ki yapmışsın bu akımı ya. Şu an ağdayla kaşımızı alıyoruz da. Aa, nasıl ya? Benim kaşım olmadığı için ben almıyorum da kaşımı. Ama ne güzel bir taktikmiş böyle. Ağdanın üzerine kürdanı yapıştırıyor, kürdanla çekiyor. Aman siz olun denemeyin ya. Ne olur ne olmaz. Kürdanla gözümüzü gözümüzü çıkarırız. Hiç gerek yok. Boşverin. Almayın da boşverin. Hiçbir şey yapmayın. Şu an makyaj yapacağız ve bu renklerden bir tanesini seçeceğiz. Hadi bakalım. Pembişimiz geldi. <gasps> Bütün makyajını pembe yapacak. Kaşları ne güzel oldu. Ay ne güzel, tam bir peri gibi oldu. Tam bir peri makyajı. Bazılarımızın çorapla yaptığı, bazılarımızın ise banyo ipiyle yaptığı saç kıvırma tekniği. Ablamız şu an saç kıvırma tekniğine uygun bir şey almış ama birçoğumuzun da çorapla yaptığı bir olay. Ne güzel oldu ya. Hiçbir şekilde maşaya gerek kalmadan saçınız kıvır kıvır oldu. Muazzam bir şey. Saçımızın boyandığı videolara gerçekten bayılıyorum. Ben kendim boyayamıyorum. İzleyenleri gördükçe seviniyorum. Şu an yemyeşil mi yapacağız saçını? Bu renk nasıl bir renk ya? Onlu meonlu. Işık da parlıyor. Çok güzel. Bana çok güzel bir dönüşüm videosuyla gel ablacığım.
Wow.
Tırnaklarımıza nail art yapacağız. Evet, onun tekniğini veriyoruz sanırım şu an. Evet, ablamız ojelerini sürüyor. Aa, ne güzel. İnek desenli gibi oldu. Siyah ve beyazın uyumuna bayılırım. Ben beceremiyorum ya. Tırnaklarına evde kendi kendine nail art yapan insanlara gerçekten bayılıyorum.
Ya çok kıskanıyorum. Ben yapamıyorum çünkü.
Part 2, saçına sürdüğün holografik jel. Nasıl?
O ne demek? Abla saçı renk atmış. Nasıl ya? Diş ipi dişler için kullanılmaz. Ne için kullanılır? Eyeliner çekmek için kullanılır. Aa. Yalnız resmen diş ipi eyeliner çekmek için biçilmiş kaftan değil mi? Şuna bakın. Güzel teknikmiş, ben bu tekniği kullanırım. Şimdi ise size dünyanın 10 beden küçülten kilolu çorabını göstereceğiz. Evet. Harbiden nereden nereye? Bu kadının hiçbir şekilde spor yapmasına gerek kalmadı şu an. Bu çorabı giyerek bayağı 10 beden inceldi yani. Instagram'da da böyle efektler yeni çıktı. Mesela burun kontürü yapmak için ve bilmeyenler için gerçekten muazzam bir efekt. Şuna bakın. Instagram'ın bu öğreticiliğini seviyorum ya. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Hazır Instagram demişken buradan çıkan Instagram adresimden beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Abla ne kadar kalın kaşları var öyle. Abla gerçekten benim kaş hakkımı da sen kullanmışsın. Ortaya çıktı. Ay, bence tarama ya. Ama biraz üzüldüm ya. Sanki ablanın kaşında ayrı bir saç bölmesi var. Mor şampuan biliyorsunuz sarı saçlı olanlara saçları akmasın diye kullanılıyor. Eğer Fanta'nın üzümlüsünü bulursanız, ki ben bu zamana kadar görmedim hiçbir şekilde, onu mor şampuan olarak kullanabilir misiniz? Benden söylemesi bence çok fazla kullanmayın. Boş verin. Oo ama ya bu nedir? Aa. Bu makyaj tarzına bayılıyorum. Bu makyajın adını tam olarak bilmiyorum ama gerçekten Asyalı kadınlara muazzam bir şekilde yakışıyor bu makyaj ya. Abla neden bütün suratını kırmızıya çevirdin? Aynı zamanda kaşlarını birleştirdin. Ha, dönüşüm videosu sergilemek için. Evet, önce bir kötü olacağız, sonra iyi olacağız. Böyle şeylere gerek var mı bilmiyorum tabii ki de. Yüzüne 10 kat boya sürdün ya. Aa, çok fena. Kaşının ortasına da sürdü. E kaldı mı orada yani? En sonunda sileceksin değil mi? Hadi artık sil yani.
Wow.
Abla iple bıyıklarını alıyor şu an ve gerçekten bu ipi hiçbir şekilde kullanamıyorum ben. Bilmiyorum, korkuyorum aslında. Ah. Gözüm gözümü kapar Allah aşkına. Nasıl yaptım da ben ama şöyle bir hareket. <laughs> Herkesin bildiği bu hareket, evet. Siz bu iple kaş bıyık almayı biliyor musunuz? Yorumlara yazın. Yalnız bu video bana şu an gelecek vaat ediyor ya. Evet, önce almamız gereken şeyleri alıyoruz. Sonra suratımıza fondötenimizi sürdük. Highlighter, highlighter. Oha. Ne? <laughs> Abla neydin ne oldun, inanamıyorum sana. Bu videoyu çok zor atlatacağım. Gerçekten bu videonun bende bıraktığı etki biraz uzun sürecek. Aşamadım. Sürece güvenmem gereken bir makyaj videosu daha. Evet, abimiz neydi ne olacak? Suratına değişik şeyler. Abi ne yapıyorsun? Abimiz herhalde bir şey olmayacak şu an ya. Bu ne ya? Suratında 10 kat makyaj malzemesi var. Şu an ben rahatsız oldum. Iy.
Hadi artık bir dönüştür kendini lütfen. Güzel bir şeye dön. Ne? Ama hiç beklemiyordum gerçekten. Neydi, ne oldu? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bugün TikTok'taki güzellik dönüşümlerine baktık. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, her zaman da beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.